Merhaba, bugünkü videonun konusu tuval hazırlığı. Ahşap bir şasi üzerine ham bir bez gerdikten sonra bunu nasıl astarlayacağımız ve resim yapmaya hazır bir yüzey oluşturacağımız üzerinde. Tuvalin şasesi için marangozda tahta kestirmeliyiz. Açı bulunuyor. Eğer bu açı bulunmazsa elimize burada tahta gelirdi. Bu şekilde köşesinden gelen ve altta da belli bir kalınlık barındıran bir kesim. Şuradaki alan kesiliyor ve artık bizim tuvalimizin üzerinde beze değecek bir ahşap bulunmuyor. Bu açı yaklaşık 15 derecelik bir açı olabilir. Şuradaki kalınlık da önemli. Buradaki kalınlık bir 2,5 santimden fazla olursa 3 santim gibi büyük tuvallerde bu kısma araya destek tahtaları gelir. Şase tahtasını yaptırdıktan sonra köşeler 45 kesilebilir. Bunu marangozda kesebileceği gibi resmin boyutuna göre kendimiz de kesebiliriz. Bunu kesmek için bu şekilde 45 derece aparatları satılmakta. Tabii tahtaların birleşmesi için açıların birbirine ters olması lazım. Yani bir açı bu tarafa doğru kesildiyse diğerinin tam tersi tarafa doğru kesilmesi lazım ki birleşebilsinler. Ardından ham bir beze ihtiyacımız var. Ben genellikle artı dokumalı bir bez kullanıyorum. Ham, boyasız Panama bez. Farklı bezler de kullanılıyor. Genellikle sık dokunmuş ve kalın bir bez tercih ediyorum, İleride yırtılmaması için. Bu ahşap çıtayı daha ufak tuvallerde daha ince bir ölçüde kullanabiliriz ama tuval büyüdükçe bunun incelmesi durumunda bez gerildikten sonra şasemiz yamulabilir. Aynı zamanda bu ahşaplar ne kadar budaksız olursa ve kuru olursa tuvalin yamulması gibi durumların önüne geçilebilir. Yaş olan bir tahta ileride yamulabilir. Tuvali germek için bir tane zımbaya ihtiyacımız var. Bu Rapid marka bir zımba. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Basınca zımbalıyor. Aynı zamanda şurada bir hassasiyet ayarı var. Bunun yanı sıra havalı bir zımba da kompresör varsa kullanılabilir.
Yine aynı şekilde buna da zımba konulup tetiğine basılıyor. Havalı bir zımba makinesini kullanmadığımız zamanlarda hava kaynağından ayırmalıyız. Tetiği çok hassas olduğu için kaza yaşayabiliriz. Bunun haricinde özellikle büyük tuvalleri germek için bir pense ihtiyacımız var. Bu pense olmazsa tuval yeterli gerginlikte olmayacaktır. Ben uç kısmı geniş ve silikonlu olan bu pensleri kullanıyorum. Eski kısa metal pensler tuvali çok fazla yırtabiliyordu. Ne yazık ki bu pensler döküm olduğu için kırılabiliyor. Çok ucuz şeylerde değil ve çabuk kırılabiliyor. Bir argon kaynağı yaptırdım ama ne kadar dayanacağını bilmiyorum. Tuvalin altına koyuyoruz ve bu açılı yüzey bu tarafa geliyor. Yani burası tuvalin arka tarafı. Buna dikkat ediyoruz. Bezi tam tuvale yetecek bir ölçüde belirleyip ardından kesiyoruz. Bu bezleri makasla bir miktar kestikten sonra çekerek yırtabiliyoruz. Tuvali germeye dört köşenin orta noktalarından karşılıklı olarak başlıyorum. Ama bazen tuvali gererken sonlara doğru eşit germediğimizde bir tarafta bezin yetmediği durumlar meydana gelebiliyor. Ben bu durumun önüne geçmek için ilk başta fazla gergin olmayan ve sonra sökülmeyi bekleyen her köşeye birer zımba çakıyorum. Bu sayede bu dediğim durumla karşılaşmıyorum.
Bir diğer şey ise zımbayı yan ya da düz değil, çapraz bir şekilde uyguluyorum. Bu örnekte olduğu gibi.
Kırıklarına aldırdım kalbimi, sığırdım, çıkarttım astım portmantoya. Güzel vücutlar boş suratlar, yenmiş tırnaklarım çıplak ellerim. Evet deyip ben de seni aldattım. Bin kez de değil üstelik. Çünkü beni çok kanattın. Çok sevdim bilirsin. Gönül çelen, gönül çelen, aynı anda utanmadan, hem kırıksın hem kırılgan.
Pensle bir miktar geriyorum ve ilk başta 3 zımba kullanıyorum. Tek zımba kullandığımda karşıdan gerdiğimde bazen zımba yerinden çıkabiliyor ya da bez yırtılabiliyor. Karşı tarafına geçiyorum. İyi germemiz lazım ama fazla gerersek de bez yırtılacaktır.
Sığırdım, çıkarttım astım portmantoya. Hepsi rüzgarları, ne zaman eserse o zaman hatırlarım. Kayıpları rüyaları, sevda uçurtmaları.
Eşit sayıda zımbalamalıyız. Yani bir seferde burayı bitirmeye çalışmak değil de belki 3 vida buraya, 3 zımba buraya şeklinde eşit gitmeli.
Başta geçici olarak zımbaladığım alanı söküyorum. Bunun için bir düz tornavidaya ihtiyacımız var ve dikkat etmeliyiz. Elle girebiliyor. Bu tornavidayı biraz bastırarak bezi yırtmadan zımbanın altına koyuyoruz. Bir yanı çıkıyor. Bir yanı çıktıktan sonra ise bir pense ya da karga burunla yerinden çıkartıyoruz. Şimdi köşede bir katlama işlemi olacak. Bunun nasıl olacağını gösteriyorum. Önce şuraya bir tane daha gireyim. Bu katlamayı dikine mi yoksa enine doğru mu yapacağımızı ise tuvali kullanacağım yöne göre karar veriyorum. Eğer yatay kullanacağım bir tuval ise yan tarafında katlama izi olmasın diye alttan ve üstten katlamayı tercih ediyorum. Düz olmasını istediğimiz tarafı sonuna kadar zımbalıyoruz. Katlamak istediğimiz tarafta ise şu şekilde alttan çekiyoruz. Burada bez bir 45 derece oluşturuyor. Bunu temiz bir şekilde düzenliyoruz. Zımbalıyorum. Şimdi kalan kısmını şu şekilde kenarda iyi bir katlama gerçekleşiyor. Kısımdan sonra bu ham bezi astarın ilk katı olan boncuk tutkalıyla astarlamaya başlayacağım. Astarın ilk katı için boncuk tutkalı hazırlıyoruz. Bu tutkal hayvan kemiklerinden yapılan doğal bir tutkal. Boncuk tutkalı genellikle baharatçılarda bulunuyor. İzmir'de Kemeraltı'nda Yelken Baharat'ta satılıyor. Boncuk tutkalını hazırlamak için bir ölçek boncuk tutkalına 10 ölçek su koyuyorum. Ve bunlar bir gün önceden suda bekliyor. Suda bekleyince bu tutkallar şişip bu hale geliyor. Ardından bunu benmari usulüyle, yani direkt ateşin altına koymuyoruz. Bu kabı kaynar bir suyun içerisine koyuyoruz ve kısa bir süre sonra eriyor. Boncuk tutkalını kaynar bir suyun içerisinde erittikten sonra tuvale uyguluyorum. İyice yedirmemiz ve boşluk kalmaması lazım.
Boncuk tutkalı tuvalin gerginliğini arttırmakta, alt bir dolgu yüzeyi oluşturmakta ve resmin uzun yıllar dayanmasında etkinlik göstermektedir. Boncuk tutkalının ardından ilk kat olarak çok inceltilmiş bir ayran kıvamında gesso ya da kaliteli bir akrilik duvar boyası ile astarlamaya başlıyorum. Üçüncü kat astarda daha yoğun bir kıvamla tuvalin yan taraflarını da boyuyorum. Ben her bir katta bir 5-10 dakikalık bekleme süresinin ardından ikinci katı da sürüyorum. Yani bu üçüncü kat bittiğinde aslında 6 seferlik bir uygulama yapmış olacağım. Son katta astarı biraz akrilik mürekkeple renklendirdim. Resimde kullanmak istediğim bir alt yüzey oluşturması için. Astar bittikten sonra resme başlamadan önce ince bir zımpara yapmakta fayda var. Bu sünger şeklinde bir zımpara kağıdı. Zımparalarken dikkat etmemiz gereken noktalardan biri, arkada eğer destek tahtası varsa, buralarda destek tahtası var. Çok fazla bastırırsak tahtanın izi burada çıkacaktır. Astarın kat sayısı kadar yüzeyin doygun bir hale gelip gelmediği de gözle kontrol edilmelidir. İstenilen doygunlukta değilse bir kat daha uygulanabilir. Ben 3 kat ince astar uyguladım. Bu her bir kat aslında 2 kattan oluşmaktaydı. Yani birinci katı sürdükten sonra kısa bir 5-10 dakikalık bekleme süresinin ardından hemen bir kat daha uyguladım. Bu ikisini bir kat olarak varsayıyorum ve birer gün arayla bu devam ediyor. Bir günlük kurumayla. Tuvali hazırlamak yaklaşık bir 4-5 günümü alıyor. Bu şekilde zımparalıyorum.
Zımparalamayı unuttuğunuz alan olup olmadığını elinizle kontrol edebilirsiniz. Zımparaladığınız alan daha düzken, zımparalamadığınız alan ciddi anlamda pürüzlüdür. Aradaki farkı anlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.